Antarktika'nın sonsuz beyazlığında sabah ağır ağır doğuyordu. Ufukta, solgun bir güneş bulutların ardından sızıyor, buz dağlarının kristal tepelerine yavaşça vuruyordu. Rüzgar, yüzeyi parlayan kar kristallerini havaya savuruyor, her birini birer küçük yıldız gibi dans ettiriyordu. Bu sessizlik, insanın kalbine işleyen bir huzur ve aynı zamanda derin bir yalnızlık hissi taşıyordu. Ama o beyazlığın ortasında, hayat küçük bir köyde kıpırdanıyordu, Penguen Vadisi. Vadi, dev buz kütlelerinin arasında gizlenmiş bir yuvaydı. Küçük yuvalar, birbirine yaslanmış buz mağaralarının içindeydi. Burası onlarca penguenin yaşadığı, şarkılarla dolu, kar tanelerinin bile dans ettiği bir yerdi. Ve o sabah, bütün köy uyurken, küçük bir penguen gözlerini açtı, Pingo. Pingo, diğer penguenlerden biraz farklıydı. Gözleri gökyüzü mavisiydi, bu, penguenler arasında nadir görülen bir renkti. Her sabah erkenden kalkar, karların üzerinde kayarak uzaklara bakardı. Görmediği yerleri, hiç ayak basmadığı buz diyarlarını hayal ederdi. Bir gün o uzak yerlerde, dünyanın en büyük balık sürüsünü bulacağına inanırdı. Ama o sabah, içinde bir şey farklıydı. Sanki buzun altından gelen derin bir çağrı hissediyordu. Rüzgar birden yön değiştirdi. Deniz tarafında bir ışık belirdi, solgun ama dikkat çekici bir ışık. Sanki buzun altından bir yıldız doğmuştu. Pingo heyecanla bağırdı, "Hey Lila! Moko! Toto! Uyanın! Harika bir şey buldum." Üçü homurdanarak dışarı çıktı. Lila, grubun en mantıklısıydı, gri tüyleri, sabırlı bakışlarıyla hep denge unsuru olurdu. Moko, neşeli ve şakacıdır, her şeyi ciddiye almamak onun doğasında vardı. Toto ise küçük, çekingen ama kalbi en saf olan dostlarıydı. Pingo, heyecanla kanatlarını çırparak, "Denizde bir ışık var," dedi. "Belki de balıkların yansımasıdır," dedi Lila. "Ya da bir uzay gemisi," diye bağırdı Moko kahkahalarla. Ama Pingo emin değildi. "Hayır, bu farklı, renkli, parlayan bir şey. Hadi gidip bakalım." Dört penguen, karları yara yara deniz kıyısına doğru yürüdü. Yol boyunca rüzgar yüzlerine vuruyor, ayak izleri hızla karla kapanıyordu. Uzakta dev bir buzdağı, gri bulutların altında ağır ağır sürükleniyordu. O manzara o kadar büyüleyiciydi ki, birkaç dakika boyunca sadece sessizlik kaldı. Sonunda deniz kenarına vardılar. Deniz neredeyse tamamen donmuştu ama yüzeyin altında ışık titreşiyordu. Işık, mavi, mor, yeşil tonlarda dalgalanıyor, buzun içinde nefes alan bir canlının kalbi gibi atıyordu. Toto şaşkınlıkla fısıldadı, "Bu, yaşayan bir şey gibi." Moko hemen karın üzerine yattı, buzun altına bakmaya çalıştı. "Hey, ben burada bir şey görüyorum. Bu bir balık değil." Pingo yanına koştu, eğildi. Ve o anda gözleri büyüdü. Buzun altında dev bir kristal vardı. Kristalin içinde ise altın renkli bir deniz yıldızı parlıyordu. Ama yıldız hareket etmiyordu, sanki zamanın içinde donup kalmıştı. Yine de, parlıyordu. Her titreşimde, suyun altındaki ışık yüzlerine vuruyor, tüylerini mavi bir parıltıyla aydınlatıyordu.
Bir anda Pingo'nun kulağına ince bir ses fısıldadı. Beni duyabiliyor musun, küçük dostum? Penguenler dona kaldı. Lila telaşla etrafa baktı. Kim konuştu? Ses yeniden geldi. Ben Aurora yıldızıyım, yardım edin bana. Kutup güneşi kayboldu, buzlar yok olacak. Rüzgar o anda sert esti, gökyüzü karardı, deniz uğuldadı. Penguenler birbirine sarıldı. Pingo derin bir nefes aldı, kararlı bir şekilde konuştu, korkmayın. O ışığı bulmamız gerekiyor. Bu kaderimiz olabilir. O gece, gökyüzünde aurora ışıkları belirdi. Yeşil ve mor renklerde dans eden bu ışıklar, sanki onlara bir yol gösteriyordu. Ve küçük penguen Pingo'nun kalbinde artık bir şey kesinleşmişti, ertesi gün, o ışığın kaynağını bulmak için yola çıkacaktı. Gece boyunca kar yağmaya devam etti. Bembeyaz taneler, gökyüzünden yavaşça süzülüp buzulların üzerine sessizce konuyordu. Karanlıkta tek bir ışık parlıyordu, o gizemli deniz yıldızının ışıltısı. Pingo, küçük yuvasında uyuyamadı. Her gözünü kapattığında o sesi duyuyordu. Beni kurtar, küçük dostum, zaman tükeniyor. Sabah olduğunda Pingo, kararlı bir şekilde yuvasından çıktı. Güneş solgun bir disk gibi ufukta asılıydı. Rüzgar bile sanki sessizleşmişti, bekliyordu. Lila, Moko, Toto, diye bağırdı Pingo, artık bekleyemeyiz. Bugün o ışığın ne olduğunu öğreneceğiz. Lila hemen karşı çıktı. Pingo, bu delilik. Dün fırtına çıktı, buz çatladı. Oraya gitmek tehlikeli. Ama Pingo'nun gözleri kararlıydı. Belki tehlikeli, ama eğer o ses doğruysa, bütün buzlar eriyecek. O zaman sadece biz değil, herkes yok olacak. Moko, her zamanki gibi gülerek omzunu silkti. Eh, ben biraz macerayı severim. En kötü ihtimalle buz kaydı yaparız. Toto ise korkuyla Pingo'ya baktı, ya gerçekten orada bir canavar varsa? Pingo gülümsedi. O zaman dostlukla onu yeneriz. Dört küçük penguen, yeniden o kıyıya doğru yürümeye başladı. Bu sefer hava daha parlaktı ama deniz hala tuhaftı. Buz tabakalarının altından sanki kalp atışı gibi bir titreşim duyuluyordu. Her adımda bu titreşim güçleniyordu. Sonunda, dün buldukları yere geldiler. Işık hala oradaydı, hatta bu kez daha parlak, daha canlıydı. Buzun altından gökkuşağı gibi renkler yansıyordu, mavi, mor, pembe, altın sarısı. O kadar güzeldi ki hepsi bir an sessiz kaldı. Doğa sanki nefes alıyor gibiydi. Pingo eğildi ve kanadını buzun üzerine koydu. O anda gözlerinin önünde bir görüntü belirdi. Bir zamanlar parlak bir güneş, Antarktika'nın üstünde ışıldıyordu. Ama sonra, bir karanlık dalgası gelmiş ve o güneşi buzların altına hapsetmişti. Pingo nefesini tuttu. Bu, bir kehanet olmalıydı. Ne gördün, diye sordu Lila.
Pingo'nun sesi kısık çıktı, bir güneş, ama buzun altında. Tam o sırada deniz yıldızı yeniden konuştu. Ben Aurora yıldızıyım. Bir zamanlar kutup güneşini koruyan sihirli bir varlıktım. Ama karanlık denizin gölgesi onu hapsedi. Şimdi sizden yardım istiyorum. Onu kurtarmazsanız, dünya sonsuz geceye gömülecek. Lila'nın gözleri korkuyla büyüdü. Biz mi? Ama biz sadece küçük penguenleriz. Ne yapabiliriz ki? Aurora yıldızı yanıtladı, büyüklük, cesaretle ölçülür, boyla değil. Kutup güneşine ulaşmanın tek yolu, kuzeydeki, kayıp ışık mağarasından geçmektir. Pingo, tereddüt etmeden başını salladı. Peki, oraya nasıl gideceğiz? Yıldızın ışığı bir an parladı ve buzun üzerinde bir harita belirdi. Bu harita, gökyüzü renklerinden oluşuyordu. Her bir renk, geçmeleri gereken bir sınavı temsil ediyordu: rüzgarın vadisi, buzun köprüsü ve sessizlik mağarası. Toto korkuyla geri adım attı. Bunların hepsi gerçek mi? Aurora yıldızının sesi yumuşaktı, gerçek olan şey, kalbinizde hissettiğinizdir. Buzun altındaki ışık hafifçe soldu. Ama Pingo'nun gözleri daha da parlıyordu. Hazırlanın, dedi. Yarın sabah yola çıkıyoruz. Bu sadece bir macera değil. Bu, dünyanın kaderini değiştirecek bir yolculuk. O gece, kamp ateşi yerine gökyüzünde dans eden aurora ışıkları eşlik etti onlara. Moko şarkı söyledi, Lila düşüncelere daldı, Toto dua etti. Pingo ise sessizce haritaya baktı. Renkler arasında en çok parlayan çizgi, rüzgarın vadisi idi. Ve o anda bir fısıltı daha duydu, rüzgar seni bekliyor, küçük kahraman. Sabah olduğunda Antarktika bembeyaz bir ışıltıya bürünmüştü. Dört küçük penguen, sırtlarında minik buz çantalarıyla, bilinmeyene doğru yürümeye başladı. Ardında bıraktıkları yuva sessizdi ama kalplerinde bir umut yanıyordu. Sabahın erken saatlerinde, Antarktika sessizdi. Gökyüzünde mor ve pembe tonlar birbirine karışıyor, uzaklarda fokların yankısı duyuluyordu. Pingo, Lila, Moko ve Toto, ayaklarının altındaki buz tabakasının gıcırdayan sesini dinleyerek ilerliyorlardı. Buzun üzerinde, Aurora yıldızının gösterdiği renkli hat hala parlıyordu. O çizgi, onları kuzeyin ötesine, rüzgarın vadisine götürecekti. Lila, yol boyunca haritaya bakarken içini çekti. Bilmiyorum Pingo, haritadaki bu renkler sanki yaşıyor gibi. Bak, mavi çizgi hareket ediyor. Pingo gülümsedi, demek doğru yoldayız. Mavi, rüzgarın rengidir. Moko neşeyle kar topu fırlattı, belki de rüzgar bize kar topu oynamayı öğretir. Ama Toto korkuyla etrafına baktı. Umarım öğretirken bizi uçurmaz. Yol uzun ve zorluydu. Buz çatlaklarının arasından geçerken fırtına çıkmaya başladı. Rüzgar önce hafifçe esti, sonra bir uğultuya dönüştü. Kar taneleri savruluyor, penguenlerin kanatlarına çarpıyordu. Bir anda görüş mesafesi birkaç metreye düştü. Pingo bağırdı, birbirinizi bırakmayın. El, şey, kanat tutun. Dört küçük penguen birbirine sıkıca sarılarak ilerledi. Ama rüzgarın gücü o kadar fazlaydı ki, Moko'nun kanadı çözülüp savruldu.
Bir çığlık duyuldu. "Moku," diye bağırdı Lila. Pingo geri dönmek istedi ama rüzgar onu da yere serdi. Tam o anda buzun altından bir ses duyuldu, melodik, dalga gibi, "Rüzgarın kalbinden korkma. O sadece seni deniyor." Pingo gözlerini kapadı. "Rüzgar, seni dinliyorum," diye fısıldadı. Birden rüzgar yumuşadı. Kar bulutları aralandı, gökyüzünde dev bir girdap belirdi. Girdabın ortasında parlayan bir ışık vardı, bir kapı gibi. Tam o anda, Moko'nun sesi uzaktan geldi, "Beni buraya çekti. Ama, inanılmaz bir şey görüyorum." Pingo ve diğerleri o ışığa doğru ilerlediler. Işığın içinden geçtiklerinde kendilerini başka bir manzarada buldular. Burası rüzgarın vadisiydi. Uçsuz bucaksız bir alan, yerde mavi kristaller, havada dönen ışık küreleri vardı. Rüzgar burada bir canlı gibiydi, konuşuyor, şarkı söylüyor, dans ediyordu. Küçük penguenler büyülenmişti. Vadinin merkezinde, devasa bir buz sütunu duruyordu. Üzerinde kadim yazılar vardı. Cesaret, korkudan doğar. Pingo sessizce yaklaştı. Birden sütun titremeye başladı ve içinden saydam bir varlık belirdi. Bu, rüzgarın ruhuydu. Uzun kanatları vardı ama vücudu tıpkı sis gibiydi. Sesi hem kadifemsi hem de gök gürültüsü kadar derindi. Aurora yıldızı size güvenmiş. Ama güvenin karşılığı bedelsiz değildir. Karanlıkla savaşmak istiyorsanız, önce kendi korkularınızla yüzleşmelisiniz. Lila ürperdi. Ben, korkularımla nasıl savaşacağım? Rüzgarın ruhu ona baktı, gözlerini kapat. Bir anda herkesin etrafı sisle kaplandı. Her biri, kendi korkusunun ortasında buldu kendini. Lila, karanlıkta yalnız kalmıştı. Fırtına içinde annesini kaybettiği günü yeniden yaşıyordu. Ama sonra uzaktan Pingo'nun sesi geldi. Lila, yalnız değilsin. Biz buradayız. Bu sözlerle sis dağıldı. Toto, dev bir dalga tarafından yutulmak üzereydi. Ama Lila ve Moko'nun sesleri duyuldu. Yüz, Toto. Biz seni bekliyoruz. Dalga kayboldu. Moko, dev bir buz ayısıyla karşı karşıyaydı. Ama Pingo gülerek yanına geldi. Eğer dostsan, her buz ayısı bile dans eder. Gerçekten de ayı birden gülümseyip dans etmeye başladı. Sonunda Pingo kaldı. O, karanlığın içinden gelen bir gölgeyle karşılaştı. Sen başarısız olacaksın, dedi gölge. Dostlarını da kaybedeceksin. Ama Pingo kararlıydı. Belki korkuyorum, ama yine de devam edeceğim. Gölge sessizce eridi. Sis çekildiğinde, hepsi vadinin ortasında tekrar buluştu. Rüzgarın ruhu başını eğdi. Cesaretinizi kanıtladınız. Artık rüzgar size yardım edecek. Bir anda, rüzgar yumuşak bir şekilde esti. Penguenlerin boyunlarında minik kristaller belirdi. Aurora yıldızının sembolüyle parlıyordu. Rüzgarın ruhu son kez konuştu, şimdi gidin. Buzun köprüsü sizi bekliyor. Ama unutmayın, gerçek fırtına henüz başlamadı. Rüzgar hafifçe esti, vadinin kristalleri gökyüzüne yükseldi. Penguenler birbirine baktı. Yorgundular ama umut doluydular. Pingo ufka doğru baktı, bir sınav bitti. Şimdi sırada buzun köprüsü var. Gökyüzünde kuzey ışıkları dans ederken, dört küçük penguen yeniden yola çıktı.
Ve buzun üzerinde yankılanan tek ses, rüzgarın fısıltısıydı: cesaret, en küçük kalpte bile büyük mucizeler yaratır. Aurora yıldızının parıltısı, penguen dostların yolunu aydınlatıyordu. Rüzgarın vadisi geride kalmış, artık önlerinde karla kaplı devasa bir boşluk vardı. Ufukta, gökyüzüne kadar uzanan buzdan bir köprü görünüyor, köprünün altından okyanusun dev dalgaları çarpıyordu. Burası buzun köprüsüydü. Kıtanın en tehlikeli ama aynı zamanda en büyüleyici noktası. Pingo sessizce mırıldandı, rüzgarın ruhu burayı işaret etti. Geçmek zorundayız. Lila ürperdi. Burası, karanlık görünüyor. Sanki buz değil de bir canlıymış gibi kıpırdıyor. Gerçekten de köprü, derinlerden gelen bir uğultuyla titriyordu. Köprünün altındaki su griydi, dalgalar vurdukça buzdan inleme sesleri yükseliyordu. Moko, korkusunu gizlemeye çalışarak espri yaptı, belki de buz bizi alkışlıyor. Ama gülümsemeye çalışan kimse yoktu. Toto sessizce başını kaldırdı. Bakın, köprünün ortasında biri var, uzakta, buzun üzerinde gri bir silüet görünüyordu. Rüzgarla birlikte hareket ediyor gibiydi. Pingo ileri adım attı. Ne olursa olsun, oraya kadar gitmeliyiz. Adım attıkları anda, buzun altında çatırdama sesi duyuldu. Köprü onları kabul eder gibi titredi, ardından parlayan buz yolları önlerinde belirdi. Bu yollar sanki onları yönlendiriyordu. İlk birkaç adım kolaydı. Ama köprü ilerledikçe, hava soğudu, gökyüzü karararak griye döndü. Bulutlar sanki üzerlerine çöktü, sis bastı. Bir anda Lila'nın sesi yankılandı, Pingo. Moko nerede? Arkalarına baktıklarında Moko kaybolmuştu. Toto panikle bağırdı, Moko! Ses ver. Sadece rüzgarın uğultusu cevap verdi. Pingo yumruklarını sıktı. Geri dönmüyoruz. Moko'yu bulacağız. Hep birlikte. Gün doğarken gökyüzü ilk kez turuncuya boyandı. Gecenin sessizliğini, uzaklardan gelen bir uğultu bozuyordu, dalgalar, ama bu kez farklıydı. Okyanus sanki kaynıyor gibiydi. Ufukta, buharlar içinde gizlenmiş bir ada beliriyordu. Yükselen dumanlar, lav renginde parlayan gökyüzüyle birleşiyordu. Burası, ateşin adasıydı. Karanlık suların ortasında yüzen, sıcak lavlarla beslenen gizemli bir yer. Hiçbir penguen bu adaya yaklaşmamıştı. Ama Aurora yıldızının ışığı tam da orayı işaret ediyordu. Pingo sessizce mırıldandı, bu, son sınavlardan biri olmalı. Lila gözlerini kısarak baktı, ama nasıl gideceğiz? Su kaynıyor. Gerçekten de, dalgaların arasından yükselen buhar penguenlerin yüzüne vuruyor, nefes almak zorlaşıyordu. Toto korkuyla geri çekildi. Belki başka bir yol vardır. Belki yanlış geldik. Ama Moko başını iki yana salladı. Hayır Toto, korku bizi geriye götürür. Bizim yolumuz ileriye. Birlikte deniz kenarına yürüdüler. Tam o sırada, denizin içinden parlayan mavi kabarcıklar yükseldi. Kabarcıkların içinden bir ses geldi. Aurora'nın çocukları, suyun ruhu sizi taşıyacak.
Bir anda kabarcıklar birleşti ve dev bir su kaplumbağası ortaya çıktı. Kabukları kristal mavisiydi, gözleri deniz gibi derindi. Penguenlere doğru eğildi, ben Marin. Ateşin adasına yalnızca kalbi temiz olanlar geçebilir. Ben sizi taşıyacağım, ama fırtınadan korkmayın. Pingo teşekkür ederek başını eğdi. Hepsi kaplumbağanın sırtına çıktı. Marin, denizi yararak ilerlemeye başladı. Dalgalar dev gibiydi, ama Marin'in adımları sarsılmazdı. Yol boyunca hava karardı. Gök gürültüsü uzaklardan yankılandı. Yıldırımlar gökyüzünü parçalıyor, suyun üzerinde kıvılcımlar saçıyordu. Lila fısıldadı, bu, sıradan bir fırtına değil. Bu, ateşle suyun savaşı. Gerçekten de, adaya yaklaştıkça gökyüzü iki renge ayrıldı. Bir taraf mavi, diğer taraf kırmızıydı. Ve ortasında kara bulutlardan oluşan dev bir hortum dönüyordu. Pingo nefesini tuttu, orası, adanın kalbi olmalı. Marin son kez onlara döndü, buradan sonrasını yürümelisiniz. Fırtınanın içinde ateşin kalbi var, onu sakinleştiren kişi, adayı da kurtarır. Penguenler kaplumbağadan inip adaya ayak bastılar. Yere bastıklarında sıcaklığı hemen hissettiler. Lav nehirleri kıvrıla kıvrıla akıyor, gökyüzüne dumanlar yükseliyordu. Ama aralarda, parlak mavi çiçekler açmıştı, sanki doğa hem yanıyor hem nefes alıyordu. Pingo dikkatle ilerlerken bir şey fark etti. Her adımda yerin titrediğini, sanki biri ya da bir şey onları izliyordu. Bir anda yer yarıldı, lav fışkırdı. Dumanın içinden dev bir yaratık belirdi, ateşten bir kuş. Kanatları kıvılcımlardan yapılmıştı, gagası lav gibi parlıyordu. Bu, ateşin ruhuydu. Kim cesaret eder ateşin adasına ayak basmaya? Pingo öne çıktı, Aurora yıldızının yolcularıyız. Barış getirmek için geldik. Kuş hırladı, barış mı? Ateş, barış bilmez. Ateş yakar, çünkü kalpler kirlenmiştir. Lila gözlerini kısmıştı. Hayır, ateş sadece korktuğunda yakar. Sen de korkuyorsun. Ateşin ruhu bir an sustu. Sonra daha da alevlenerek bağırdı, ben korkmam. Ama alevlerin arasında, bir şey göründü. Küçük bir yavru kuşun silüeti. O anda Lila anladı, sen yalnızsın. Yıllar önce yavrunu bu adada kaybettin, değil mi? Ateşin ruhunun gözleri parladı. Kızıl alevler birden soldu. Ben, onu koruyamadım. Pingo yaklaştı. Herkes hata yapar. Ama ateş, yeniden doğabilir. Pingo kanatlarını açtı ve yere dokundu. Aurora yıldızının ışığı avuçlarından yayıldı. Buzla ateş birleşti. Gökyüzü iki renkten, tek renge dönüştü, turuncu mavi bir dans. Ateşin ruhu sakinleşti. Kanatları küçülüp bir kuş tüyüne dönüştü. Cesaretiniz, kalbimi soğuttu. Şimdi ateşin kalbi sizin. Yerin altından dev bir kristal yükseldi. Işığı kalplerine dokundu. Bu, Aurora'nın üçüncü parçasıydı. Moko hayranlıkla baktı, her sınavda kalbimiz biraz daha büyüyor sanki. Pingo gülümsedi, çünkü ışık, sadece yanan kalplerden doğar. Tam o sırada Marin tekrar ortaya çıktı. Harika iş çıkardınız küçük dostlar. Ama yolunuz bitmedi. Aurora'nın son ışığı, gökyüzü dağlarında parlıyor.
Penguenler denize geri dönerken ada arkasında sönüyordu. Lavlar dondu, toprak yeşermeye başladı. Gökyüzü yeniden maviye döndü. Aurora'nın ışığı ufukta parladı. Pingo başını kaldırdı, gökyüzü dağları, orada bizi ne bekliyor dersiniz? Lila sessizce gülümsedi, ne olursa olsun, birlikte olacağız. Ateş bile dostluğu yakamadıysa, hiçbir fırtına bizi ayıramaz. Ve böylece dört küçük penguen, yeniden ufka doğru yola çıktı. Aurora yıldızı, onlara rehberlik etmeye devam ediyordu. Ama bu kez, kalplerinde hem rüzgarın hem ateşin sıcaklığı vardı. Piko ve Luna, haftalardır süren yolculuğun ardından, Mavi Buz Denizi denilen tehlikeli bölgeye ulaşmışlardı. Burası, denizlerin en soğuk, en sessiz ve en gizemli kısmıydı. Efsaneye göre, burada hiçbir penguen uzun süre dayanamazdı, çünkü buzulların altında, uyuyan fırtına adlı kadim bir deniz ruhu yaşardı. Bir gece, deniz birdenbire kabardı. Gökyüzü karardı. Rüzgar, Luna'nın devasa sırtında bile dengelerini sarsacak kadar güçlüydü. Piko, kanatlarını sımsıkı tuttu ama kalbi korkudan hızla atıyordu. Luna, bu fırtına neden bu kadar güçlü? Bu, uyuyan fırtınanın öfkesi olmalı, diye cevapladı balina. Sular köpürüyor, dev buz parçaları birbirine çarpıyordu. Piko bir an gökyüzünde parlayan bir şey gördü, uzaklarda, kuzey ışıklarının tam ortasında, bir gümüş parıltı. İçgüdüleriyle bağırdı, orası dostlarımın olduğu yer olmalı. Luna, tüm gücüyle o yöne doğru yüzdü. Fakat deniz ruhu uyanmıştı. Dev bir dalga ikisini de ayırdı. Piko bir kez daha yalnız kaldı. Ama bu sefer pes etmedi. İçinden geçen tek şey şuydu, gerçek dostluk, en soğuk fırtınayı bile ısıtır. Buzullardan oluşan dev bir mağaraya sığındı ve orada geceyi geçirdi. Karanlıkta sadece kalbinin sesi yankılanıyordu. Sabah olduğunda, mağaranın içi ışıkla dolmuştu. Tavanındaki buz kristalleri, güneş ışığını gökkuşağı gibi yansıtıyordu. Piko büyülenmişti. Ama mağara sadece güzel değildi, yaşayan bir yer gibiydi. Duvarlardan su damlarken, yankılar arasında bir ses duydu, küçük penguen, cesaretin seni buraya getirdi. Piko etrafına baktı ama kimse yoktu. Birden buzun içinden bir ışık şekli belirdi, dev bir balina silüeti. Bu, denizin kadim ruhuydu, uyuyan fırtına. Ama korkutucu değil, bilge görünüyordu. Ruh şöyle dedi, senin kalbin saf. Arkadaşlarını ararken korkuyu yenmişsin. Sana bir armağan vereceğim. O anda Piko'nun göğsünde bir ışıltı belirdi. O ışıltı, karanlıkta yol gösterecek küçük bir kutupsal yıldız taşı, Y D I. Bu ışık seni dostlarına götürecek. Ama unutma, dostluk sadece bulmak değil, korumaktır. Piko saygıyla eğildi. Yeni umuduyla mağaradan çıktı ve yola koyuldu. Artık sadece küçük bir penguen değil, kendi kaderinin rehberi olmuştu. Piko, kutupsal yıldız taşının parıltısını takip ederek günlerce ilerledi. Denizin üstünde yüzen buz adaları, rüzgarın melodisiyle şekil değiştiriyordu. Bir gece, kar taneleri arasında bir ses duydu, tiz, tanıdık bir ses, Piko. Buradayız. Geriye döndü ve uzak bir kayanın üzerinde iki küçük penguen silüeti gördü.
Luma ve Toti, gözlerine inanamadı. Üçü birbirine doğru koştu, kucaklaştı. Karlar etraflarında dönüyordu. Ama o anda hiçbir şey umurlarında değildi. Luma ağlayarak söyledi. Seni kaybettiğimizde her gün seni aradık, Piko. Toti ekledi, ama senin döneceğine inanıyorduk. Çünkü sen hiç pes etmezdin. Piko'nun kalbi doldu. Küçük kanatlarıyla arkadaşlarını sardı. Artık yalnız değildi. Ama macera bitmemişti. Çünkü köylerine dönmek için hala buz denizinin ötesine geçmeleri gerekiyordu. Ve orada, beklenmedik bir tehdit vardı. Köye dönüş yolunda Piko ve arkadaşları, büyük bir buz kütlesinin arkasında gizlenen buz korsanları ile karşılaştılar. Bu korsanlar, buzlardan gemiler yapmış yırtıcı martılardan, yengeçlerden ve foklardan oluşuyordu. Liderleri, tek gözlü bir foktu, Kaptan Kargaşa. Kaptan Kargaşa, penguenleri görünce kahkahalar attı, hah! Küçük kar topları, buz denizinde hazine mi arıyorsunuz? Piko korkmadan öne çıktı. Biz hazine aramıyoruz. Sadece evimize dönmek istiyoruz. Ama korsanlar gülmeye devam etti. Tam o sırada gökyüzü gürledi, Luna dönmüştü. Dev dalgalar arasında beliren Luna, korsan gemisini savurup denizin ortasına gönderdi. Kimse dostlarıma dokunamaz, diye gürledi. Savaş kısa sürdü ama unutulmazdı. Piko ve arkadaşları, Luna sayesinde kurtuldu. Birlikte köylerinin yolunu tuttuğunda, gökyüzünde kuzey ışıkları bir kez daha parladı. Kutup rüzgarlarının şarkı söylediği, kar tanelerinin dans ettiği o sabah, Piko ve arkadaşları artık yorgun ama umut doluydu. Günlerdir süren yolculuk, fırtınalar, buz korsanları, yalnız geceler. Hepsi geride kalmıştı. Ufukta, Kar Tüyü köyünün mavi beyaz parıltısı görünüyordu. Luma heyecanla kanatlarını çırptı. Bakın, evimiz, Kar Tüyü tepeleri orada.